Merhaba arkadaşlar, Eakgaming T R'den hepinize merhabalar. Ee, ben Anıl.
Merhaba, ben de Taha.
Bir daha söyle.
Merhaba, ben de Taha.
Ee, işte bugün sizlerle Survival oynayacağız. Tabii bu klasik. Tabii yine klasik ama bu sefer Tayland oynamanın değişimini görün arkadaşlar. İşte bu sefer doku paketi kullandım. Daha farklı oldu. Ee, neredesin şimdi sen?
Bir de daha güzel oluyor ya.
Sen neredesin şu an?
Arkanda.
Ha, anne.
Aa.
Hani be. Neredesin?
Arkanda diyorum. E ne yapacağız şimdi?
Ben de ben de görünmüyorum. Bağlantı kes. Burası kafalık. Eee. Yeah. Hani nerede la? <laughs> Of. Balkabağıyla korktum. Balkabaklarını kır, kafaya tak. Hmm.
Yalnız benim kırdığım çıkmıyor ha. Heh.
Bu ne? Lan aşağıda skeleton var. Atlayak mı?
Atla.
Hmm. Dur ben böyle keseceğim skeleton'u. Geronimo. Hı, oh. Tam oraya kafa yormayalım. Odun kes.
Kırdım kırdım.
Meşe odunu kes. Kes. Ben kırarım ama sen de keseceksin. Anam. Burada domuz ne tuhaf görünüyormuş. Şuna bak. Ali. Ben şu domuzu keseyim. <laughs> Domuz boss. Vuruyorum vuruyorum kaçıyor. Ya arkadaşlar doku paketi kullanma diyorsanız söylersiniz. Doku paketiyle daha hoşnut duruyormuş gibi geldi bana. İşte her şey değişik burada, böyle gerçek gibi.
Suartex güzel ya.
Keşke söylemeseydim, daha iyi olacak, neyse. Zaten herkes biliyordur ya, çok iyi bir şey. Ee, şimdi ilk ev yapacağız. Odun kesiyorsun.
Evet.
Adam söylemene gerek yok ya. Adam King Pro. Adam King Pro.
Oduncu. C.
Bitirmiş. Ay buradaki odunlar ne tuhaf. Ay, ay buradaki odunların tipe bak.
Tipe bak, çay demli.
Ha. Espri yapmış. Bu ne la? Bu ne la? Senin mouse bile.
Garip bir dünya.
Burada su mu var? Sidikli suya benziyor lan burası. Apaçık renkli su mu olmuş? Ay Nilüfer'e bak. Biz de biz de ilk defa görmüş gibiyiz ha.
Nilüferler çok iyi.
İşte bu benim. Böyle böyle. Al işte. İşte.
Ev ne kadar büyük olacak?
Ya iyi küçük bir şey yaparız sonra büyütürüz. Şimdilik küçük yapalım abi. Önceden yaptığımız evlerin haddi hesabı yok yani. Arkadaşlar önceden bir ev yapıyorduk.
Bayağı büyük yapıyorduk.
Ee, okyanus. Şuradaki gördüğünüz böyle. Full böyle.
Nerede ararsanız var. Okyanusta, ormanda, çölde,
Bir sürü böyle kocaman kocaman yaptık.
ağacın tepesinde.
Ha. En iyisi bence denizin içindeydi. Beş kat.
Ha.
Buradaki bu çiçek mi ne bu?
Bu sefer nerede yapalım?
Ey buranın çiçekleri bir tane değil bir sürü. Ha, bu sefer meşe odundan yapalım. Nerede? Ay mantar. Nerede yapalım dersen işte ya, yaparız. Ya ağacın tepesine yaparız ya da denizin ortası, ama denizin ortası en güvenli bence.
Peki.
Ee, arkadaşlar dediğim gibi yine bayağıdır video çekemedim çünkü laptopum bozuktu. Taha neyin, ol neyin oluyor, arkadaşın mı yoksa hani kanka tipim mi dersen kuzenim. Onu da hatırlatayım. Arada onlara gidip hani yanında da video çekerim. Ee, kısa zamanda Onur'la Emre'yi bir yakalayabilsem canlı yayını yapıştıracağım ama onlar hiç girmiyor ki. Oğlum iğrenç iğrenç mantarlar var ya. Bu ne ya? Alışamadım.
İstersen bu paketini kapat.
Ya kasma asma yapmıyor da. Ya bakarım ilk bölüm hani bir doku paketi böyle hafif kasma masma yarattıysa hani videoda değişik oluyor tabi. Yarattıysa değiştiririm.
Veya sizin beğenilerinize göre yapabiliriz.
Aynen. O olmadı good morning falan böyle.
Dalga mı geçiyorsun?
Niye? Küçük kuzenler oynuyor. Oo. Niye oğlum, komedi denilince Good Morning Craft gelir akla. O nasıl bir texture pack'tir öyle.
Niye biz komedi filmi mi çekiyoruz kardeş?
Sen hala kasıyorsun değil mi odun?
Evet.
Sen kas. Kes keke kes. Ben burada bir şeyler kurcalıyorum. Mantar buluyorum, bir şey buluyorum. Yani gereksiz ne eşya varsa onları buluyorum. Heh, meşe ağacı hele şükür. Aslında çok buldum da bu ağaç bana yakın geldi. Çok yakın geldi.
Bir de şöyle bir şey var. Aradığın zaman çıkmaz bunlar.
Ya yok. Ben onu aramıyorum. Zıt diye çıkıyor abi.
Harbi tuhafmış. Aa, acıkmışım, farkında değilim. Al işte. Buranın açlık göstergesi bile tuhaf. Aha. Ay ne güzelmiş lan. Bir dakika. O da ne? O nasıl bir tip? Aa, botokslu koyun. Botoks. Dur bana bak. Tipe bakın ya. Botokslu koyun gibi. Kışt, git. Kışt, git. Kışt, git. Ay, biri denize salmış. Hayır, o salma değil. Aa, ops. Ops, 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 ops. Aha. Aha. Yedim onu. Oo, daha bir sürü tavuk buldum, gel. Dalalım. Nah, tekini yok ettim ben. Aa. Bunu da bir onar onar dakika yapalım. Çünkü burası harbiden sıcak. Ben on dakikaya terliyorum. Öf. Şu an ter başlamak üzere. Aa, neden terliyorum? Oho, buranın tüyü tüyü gibiymiş. Sen niye çıktın? Niye girdin? Niye çıkıyorsun?
Ya dondu ya.
Niye giriyorsun? He? Ah, çenem, çenem, çenem. Gıcı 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 gıcı. Tavuğu gıdıklarsam. Gıcı gıcı gıcı. Oha, tüyden dayak yedi. O çiğ tavuk hala değişmemiş. Adamım. Yani zor bir şey abi, her şeyi öyle değiştirmek. Gıcı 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 gıcı. Akşama mantar güveç yaparız herhalde. Ben de bayağı bir botokslu koyunlar. <laughs> Tüye bak ya. Koyunu tüyle dövüyorum. Ben önceden bu tüyü İngilizceydi ya. İngilizcem de fazla yoktu. Tüyü şey sanıyordum. Hançer sanıyordum böyle. Tavuk hançer yemiş diyordum. Tavukları kesiyordum. Aha. Gördüm onu. O ne la?
Orada tuhaf yukarı doğru bir çıkıntı gibi bir şey buldum. Ben oraya koşuyorum. Bende ne çöplük, işe yaramayan, yani çok malzeme gerektiren işe yaraması için ne varsa var. Öyle bir çöplük gibi karışık bir şey. Tüy var, çiçek var, şeker kamışı, mantar, diğer renk mantar, tohum, tüy, odun, çevrilmemiş odun. Hmm.
Çevrilmemiş.
Aha. Uş, tuvalete girdiğimde ben. Şş, oh. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Bu ne? Lan bakır buldum. Yok bakır.
Ne kadar toplayayım Anıl?
Bakır dedim. Ne?
Odun ne kadar toplayayım?
Abi sen toplayabildiğin kadar topla yani. Ben de bir sürü şey buldum. Aa, bir tane iron buldum da. Çal keke çal. Sen neredesin şu an?
Ağaç kesiyorum. Ormanda.
Ağaçlar kesiyor, ağacı kesiyor. Şimdi Dağcı Anıl'ın maceraları. Oo, ay harbi güzel duruyor. Bu ne be? Üzgün ay. Hmm. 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 Nice senin ben ka kasma gibi. Oh, oh, holy shit. Niye küfür ediyorum, bu da var. Aa.
Ev yapmaya başladım. Hava kararıyor.
Aa. Aa. Oğlum ben kurt adamım lan galiba. Ay çıktı, ölmeye başlıyorum. Evrim geçirirken canım acıyor. Aa, açlıktan ölüyormuş. Al şu itemleri. Neredesin? Şşt.
Anıl istersen hava kararıyor.
Ben ölüyorum açlıktan. Aa, aha öldüm. Ama kill çektim, bilerek çektim. Neredesin ki? Of, bir dakika.
Yanıma tiplen çabuk ya. Etrafımı zombiler sardı.
Aa, kro tipli yaratık. Arkadaşıma dalma. Aa, oh, kafa dönmemiş. Oğlum bunların kafası yok lan. Ha varmış.
Sümük var lan arkanda.
Iy pislik. Yedi arkası.
Bücür sümük.
Yedi önünde, yemedi arkasında.
Sana doluyor.
Zombi öl. Ah. Aferin. Iy, buradaki çürük et idrara benziyor lan.
Geber geber. Oha. Bu kısa sürdü bak. Demek ki o zombilerin kralıymış.
Ya uf, bak çok savaşırız böyle. Gel ev yapalım bence.
Abi tamam da benim mouse'um pil bitmiş gibi bir şey oldu ama daha bitmedi. Arada böyle takılır. Olur böyle böyle. Şşş, iskelet. Hadi come on. Come on. Ah, pardon pardon reis. Dın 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 dın. Üf, en tehlikeli yaratıklardan biri sudaki skeleton. Ah, ben oyalıyorum, saldır. <laughs> Ya kazma ya. Al işte. Aa, çabuk bana tipi çek. Çabuk. Ya senin tipi çekeceğin yerinde. E ne yapacağız? Ne bok yiyeceğiz?
Şansa ya.
Çok sinirliyim. Dön. Dön. Come on.
Ben sana dedim ev yapalım.
Git azıcık daha kes ağacın üstünde. Ben ağacın üstündeyim ha. Bir tane aa sen de benim dibimdesin. Kesiyorum. Sen bol bol kes, ben bir tane ağacın üstüne çıkıp oraya yer ayarlıyorum. Ayda. Değerli item vardı. Ay en sevmediğim de gece. Ankara'nın aha. Ağacın üstüne ikinci ev yapmışım. Ay yeter ama ya. Uf. Skype sorunu yaşıyorum. Önüne gelen Skype'e giriyor. Ha. Tıp kadar da küçük ama ne sen çok odun topla. Çok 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 çok. Al sana error. Al sana bir dakika, ne kadar yapmışız? Oha. on dört dakika. Tamam, birazdan kesiyoruz. Hatta şimdi kesiyoruz. Eakgaming T R'ın bu bölümünden bu kadarlık arkadaşlar. Diğer bölümü izlemeyi unutmayın. Zaten hemen diğer bölüme fırlıyoruz. Piçiu diye. E, diğer bölümde tahminen bir bayağı bir odun çıkarmış oluruz.
Beğenmeyi, videoyu beğenmeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar. Herkes kendine iyi baksın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.